Bakan şarkı söylüyor bir de. İşin güzelliği, beraber şarkı söylüyoruz radyoda, değil mi?
<laughs> Evet.
Bulduk mu?
Bulduk.
Evet, buyurun.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni yıllar boyunca.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Yuva kuralım,
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Mevlam bizi
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin.
aramıza kimse girip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Murat Kurum söyledi, sevemedim kara gözlüm.
Evet.
Sevgili dinleyici, ya siz de bayağı iştahlıymışsınız Sayın Bakan.
Evet. Sevenler mesaj falan atıyor mu Rıza Bey?
Vallahi şu anda bakacağız birazdan.
Öyle mi?
<laughs> Yüksek ihtimalle güzel şeyler söylüyordur.
<laughs>